Soruya baktığımızda elemanları bir, üç, beş, yedi, dokuz ve bin on bir olmak üzere altı tane elemanı bulunan bir A kümesinin bize verildiğini görüyoruz. Mesela C şıkkında A kümesinin eleman sayısının altı olduğu söylenmiş. Bunun doğru geleceğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. D şıkkına bakalım. bir ve üçün oluşturduğu küme A'nın bir alt kümesidir denmiş. bir de üç de A'nın elemanları olduğu için o ikisinin oluşturduğu alt küme A'nın alt kümesi olarak gelecektir. D şıkkı da doğru olarak gelmiş olur. A şıkkına baktığımızda bir A'nın elemanıdır demişiz. Evet, az önce saydığımız elemanlardan biri birdi. Dolayısıyla A şıkkı da doğru olarak gelecektir. E şıkkına baktığımızda on ve on birin oluşturduğu küme A'nın alt kümesi değildir demişiz. Ne on ne de on bir A'nın elemanı değil. Dolayısıyla bunların oluşturduğu küme de A'nın alt kümesi olamaz. E şıkkı da doğru gelecektir. on A'nın elemanıdır demişiz. Az önce söylemiştik. on da on bir de A'nın elemanı değil. A'nın elemanı olan sayı burada bin on bir olarak verilmiş. on ve on birin arasında virgül olmadığına dikkat edelim arkadaşlar. Bu durumda on A'nın elemanı değildir. Burada elemanı değil demesi gerekirdi. Yanlışı B şıkkında yakalıyoruz ve B şıkkını işaretliyoruz arkadaşlar. Bize verilen A kümesine baktığımızda mutlak x küçüktür eşitsizliğini sağlayan tam sayılarla bu A kümesinin oluşturulduğunu görüyoruz. Mutlak x küçüktür üçü gördüğümüzde eksi üç küçüktür x küçüktür üç yazmamız gerektiğini biliyoruz. İşte bu aralıktaki tam sayılar bize A kümesini verecek. O zaman A kümesi eksi iki, eksi bir, sıfır, bir ve iki olmak üzere beş tane elemandan oluşacaktır. beş tane elemanı olan bir kümenin alt küme sayısı iki üzeri beş yani otuz iki olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımızın burada B şıkkı gelmesi gerekir. C kümesinin elemanlarının M bir tam sayı olduğu için altının tam katı olan x'lerden oluşmasını istiyoruz. Ve bu x'lerin on iki açık yetmiş iki kapalı aralığında bulunmasını istiyoruz arkadaşlar. Sayı doğrusunu şöyle çizersek bunun üzerinden yorum yapabiliriz. Şurada on ikiyi işaretleyelim. Burada da yetmiş iki işaretlemiş olalım. yetmiş iki eşitlik var ama on iki eşitlik yok. İşte bu arada kalan altının tam katı olan değerleri yakalayarak C kümesini ne yapmış olacağız? Oluşturmuş olacağız. Şimdi on ikide eşitlik yok. Oysa ki on iki de altının katı ama on iki zaten e, x olamayacağı için, buradaki elemanlardan biri olamayacağı için onu almıyoruz. O zaman on ikiden büyük ama en küçük altının üç katı olan on sekizde kümemizin ilk elemanını yakalayacağız. Daha sonra on sekizin altı fazlası yirmi dört. Sonra yirmi dördün altı fazlası otuz diye ilerlemiş olacağız. En son altının on iki katı olan yetmiş ikiye geleceğimizi söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada kaç tane eleman var? Şöyle bir yöntemimiz vardı. Hani altışar altışar artarak gittiği için son eleman yani yetmiş iki eksi ilk eleman on sekiz bölü artış miktarı artı bir ile buradaki eleman sayısını yakalayabiliriz arkadaşlar. yetmiş iki eksi on sekiz bize elli dördü verir.
elli dört bölü altıdan dokuz gelir. dokuz artı bir de bizi ona götürecektir. Bu durumda C kümesi on elemanlı bir küme olarak bulunmuştur arkadaşlar. X de Y de doğal sayı olacak şekilde ikisinin çarpımının üç yüz altmış olduğu X Y ikililerini yakalamaya çalışacağız. Bunların her biri B kümesinin birer elemanı olarak gelmiş olacak. O zaman bir ile başlayalım. Şuraya X, buraya Y diyelim. Bunu bir aldığımızda bu üç yüz altmış olarak gelecektir. Bunu iki aldığımızda bu taraf bize yüz sekseni vermiş olur. Burayı üç aldığımızda burası yüz yirmi gelir. Bu şekilde devam edeceğimizi söyleyebiliriz. Tabii ki tek tek de yazabiliriz ama burada şöyle bir hesap da yapabiliriz diye düşünüyorum. Hani üç yüz altmışı asal çarpanlarının kuvvetlerinin çarpımı şeklinde yazabiliriz. üç yüz altmış, e, yetmiş iki çarpı beşten gelir. yetmiş iki sekiz çarpı dokuzdur. sekizi ikinin küpü, dokuzu üçün karesi gibi yazdığımızda beşi de beş üzeri bir olarak aldığımızda biz üç yüz altmışın pozitif tam sayı bölenlerini bulduğumuz anda aslında doğal sayı bölenlerini de bulmuş oluruz. Nasıl buluyorduk? Şuradaki kuvveti bir arttırıyorduk dört. Buradaki kuvveti bir arttırıyorduk üç. Buradaki kuvveti bir arttırıyorduk iki. dört çarpı üç çarpı iki bize yirmi dördü verecektir. Yani biz bu şekilde demek ki yirmi dört tane sayı ikilisini buraya yazabiliriz arkadaşlar. Birden başladık, iki, üç diye devam ediyoruz. En son mesela buraya geldiğimizde yüz seksene iki diyeceğiz. üç yüz altmışa bir demiş olacağız. X, Y ikilileri bire üç yüz altmış gelecek. Daha sonra ikiye yüz seksen gelecek. Daha sonra üçe yüz yirmi gelecek. Bu şekilde nokta nokta devam ettiğimizde en son yüz seksene iki de buradaki X, Y ikilerinden biri, üç yüz altmışa bir de buradaki X, Y ikilerinden biri olarak gelmiş olacak. Bu durumda üç yüz altmışın pozitif tam sayı bölenleri aslında bizi üç yüz altmışın o doğal sayı, e, bölenlerine götürecektir. Bu da buradaki ikilerin adedini bize vermiş olur. Bu da yirmi dört geldiği için doğru cevabımız A şıkkı yirmi dört olarak belirlenmiştir. Arkadaşlar bire üç yüz altmış başka bir ikili, üç yüz altmışa bir başka bir ikili, bunu unutmayalım. E, bu şekilde de yirmi dört tane eleman yakalamış olalım arkadaşlar. B kümesinde bulunan tüm elemanlar aynı zamanda A'nın da birer elemanı oldukları için B kümesi A kümesinin bir alt kümesi olarak gelecektir. Birincinin doğru olduğunu söyleyebiliriz. A ve C'yi karşılaştırdığımızda C'de bulunan tüm elemanlar A'da da bulunduğu için aynı zamanda A'da bu elemanlar dışında başka bir eleman bulunmadığı için A ve C'nin birbirine eşit kümeler olduklarını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Burada C'nin A'yı kapsadığı söylenmiş. Evet, zaten birbirlerine eşit oldukları için bu iki küme de birbirlerini kapsamış olurlar. Bundan ötürü üçüncü ifademiz de doğru gelecektir. Yani hem C A'yı kapsar hem A C'yi kapsamış olur. Birbirlerine eşit kümeler oldukları için. Bu durumda üç ifade de doğrudur. Doğru cevabımızın E şıkkı gelmesi gerekir.
Öncelikle A kümesinin eleman sayısını bir belirleyelim. Elemanlarımızdan biri bir, bir diğeri iki, bir diğeri A, bir diğeri virgüller burada elemanları belirlediği için parantez içinde A olarak gelecektir. A ve parantez içinde A birbirinden farklı elemanlar olarak verilmiş burada. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Parantez içinde A dördüncü eleman gelir. Aynı mantıkla iki ve parantez içindeki iki de birbirinden farklı elemanlardır. Bu beşinci eleman olarak gelmiştir. Şurada parantez içindeki bir ve ikinin oluşturduğu şu kümede bizim altıncı elemanımız olarak gelecektir. Yani burada parantez içindeki bir virgül iki başlı başına bir elemandır arkadaşlar. Lütfen buna dikkat etmiş olalım. O zaman bu durumda A kümesi aslında altı elemanlı bir küme olarak gelmiş olur. altı elemanlı bir kümenin alt küme sayısı iki üzeri altıdan altmış dört olarak hesaplanmış olacaktır. E, dolayısıyla birinci ifademiz doğru olarak gelmiş olur. İkinciye baktığımızda içinde e, parantez içinde A ve parantez içinde iki elemanlarının bulunduğu alt küme sayısı sekizdir demiş. Şimdi parantez içinde A'nın da burada bir eleman olduğunu, parantez içinde ikinin de burada bir eleman olduğunu söylemiştik. Bunların da olduğu alt kümeler yazmak istiyoruz. İkisini yazdıktan sonra bunların yanına eklemeler yapacağız. Toplamda zaten altı eleman var. İkisini buraya yazdıktan sonra geriye ne kalacaktır? dört tane eleman kalacaktır. O dört elemanla da bunların yanına iki üzeri dörtten on altı tane alt küme yazabiliriz. Bu durumda parantez içinde A ve parantez içinde ikinin bulunduğu aslında on altı tane alt küme vardır. Burada sayısı sekizdir dediği için ikincinin yanlış geldiğini söylemiş oluruz. İçinde bir ve iki elemanının bulunmadığı alt küme sayısı on altıdır demiş. bir ve ikinin bulunmamasını istiyoruz. O zaman biri ve ikiyi kenara bırakmış olacağız. Kalan dört elemanla alt kümeler yazacağız. Bunların sayısı da iki üzeri dörtten on altı olarak gelecektir. Yani bir ve ikinin bulunmadığı alt küme sayısı on altı olarak gelmiştir. Üçüncü ifademiz doğrudur. Bu durumda bir ve üç doğru gelir. Doğru cevabımızın D şıkkı olması gerekir. Alt taraftaki plaka annemizin plakası olarak gelmiş. Üst taraftaki plaka da babamızın plakası olarak gelmiş. Babamızın plakası üzerindeki e, rakam ve harflerin oluşturduğu kümeyi hemen bir yazalım. sıfır var, iki var, altı var, U var, C var, D var. Yani altı elemanlı bir küme elde ettiğimizi görüyoruz. A kümesine baktığımızda ise A kümesinde sıfırın, altının, ikinin, yedinin kesinlikle olduğunu görüyoruz. sıfır dedik, altı dedik, iki dedik, yedi dedik. Bunun dışında da e, kümemize e, harfleri göremiyoruz ama harflerin ekleneceğini biliyoruz. Demiş ki A birleşim B kümesinin eleman sayısı dokuz olduğuna göre plakanın görünmeyen kısmı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Hemen A birleşim B'yi buraya bir yazalım. Baktığımızda sıfırlar zaten ortak, ikiler ortak, altılar ortak. yediyi yazdık. Daha sonra U'yu, C'yi ve D'yi kesinlikle yazmamız gerekiyor. Şu anda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane elemana ulaştık. Toplamda dokuz elemana ulaşmak istiyorsak şu A kümesinin harf yazacağımız kısmında U'dan, C'den ve D'den farklı iki tane neyin olması gerekir? Harfin olması gerekir ki onları hem A kümesine hem de A birleşim B kümesine ne yapmış olalım? Eklemiş olalım arkadaşlar. Bu durumda U C D dışında iki tane harf aradığımızı söyleyebiliriz. Ee, örneğin e, A şıkkında A ve N verilmiş. Bunlar olabilir. A şıkkı e, bize aslında neyi verecektir? Orada e, A kümesinde olmayan elemanları verecektir. B'ye baktığımızda U C D dışında iki eleman A ve B'yi görüyoruz. Bu da bize istediğimizi vermiştir. C'ye baktığımızda D, U C D dışında sadece M gelmiş. Oysa ki iki eleman gelsin demiştik. Yani C şıkkı bize istediğimizi vermemiştir. D şıkkına baktığımızda U C D dışında M ve V gelmiş. Yine iki eleman yakaladık. E şıkkında da U C D dışında A ve K'nin geldiğini görüyoruz. Demek ki burada C şıkkı e, annemizin plakasında görünmeyen kısımdaki harfleri bize veremez. Biz buraya eğer D'yi ve M'yi yazarsak zaten D'ler ortak olduğu için birleşime biz D'yi yazmıştık. D dışında sadece M'yi buraya yazmış oluruz. Ve A birleşim B'miz sekiz elemanlı bir küme olarak gelir. dokuz elemanlı olmaz. Yani aradığımız cevabın burada C şıkkı gelmesi gerekir arkadaşlar. Bir kümenin eleman sayısının adedini bir reel sayı olarak, bir gerçel sayı olarak söyleyebiliyorsak o küme sonlu elemanlı bir küme olarak gelecektir. Bir sonlu küme olarak gelecektir. Ama eleman sayımız sonsuz ise, sayılamıyorsa bu durumda sonlu kümedir diyemeyeceğiz o kümeye arkadaşlar. Mesela A şıkkına baktığımızda bir ile dört arasındayız. Aslında sayı doğrusu üzerinde gösterirsek çok sınırlı bir yerdeyiz diye düşünebiliriz. bire ve dörde eşitlik yok. Ama buradaki reel sayılardan bahsettiğimizde bir ile dört arasındaki sonsuz tane reel sayıyı biz burada işaret etmiş oluyoruz. Yani buradaki sayı adedini, reel sayı adedini bilemediğimiz için burada sonsuz eleman geleceğini, kümemizin sonlu bir küme olamayacağını söylemiş oluruz. Reel sayı değil de tam sayı deseydi bir ile dört arasında iki ve üç olmak üzere sadece iki tane tam sayı olduğu için kümemiz sonlu bir küme olarak gelirdi. Ama burada sonlu bir kümeyi elde edemediğimizi görüyoruz. Ee, B'ye bakalım. B şıkkında bu sefer tam sayı demiş, güzel ama yediden küçük olan tam sayıları söylemiş. Sayı doğrusunu şöyle çizdiğimizde burada yediyi işaretleyelim. yediyi almayacağız ama yediden küçük olan tüm tam sayıları alacağız. Negatif tam sayılar da işin içine girecektir. altı tane pozitif var. Bir sıfır var. Sonra negatif tam sayılar içine, işin içine girer. Bu bizi yine sonlu bir kümeye götürmemiş olur. Sonsuz tane negatif tam sayımız olduğu için yani bu kümede sonlu bir küme olarak gelmemiş olur arkadaşlar. Üçüncüye bakalım. N bir doğal sayı olmak üzere üçün e, tam katı olan x'leri arıyoruz. Neden tam katı dedim? Çünkü doğal sayılarımız aynı zamanda tam sayıdır. Burada üçün tam katı olan e, sayılar bizi C kümesinin elemanlarına götürecektir. N'ye sıfır versek kaça ulaşmış oluruz mesela?
sıfıra ulaşmış oluruz. N'yi bir verdiğimizde üçe, iki verdiğimizde altıya, bu şekilde yine e, sonsuza kadar devam edeceğimizi ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Yani bu da sonlu bir küme olarak gelmemiş olur. D'ye baktığımızda doğal sayı arıyoruz ve ondan küçük olmasını istiyoruz. E, doğal sayılarımız zaten sıfırdan başlıyordu. sıfır, bir, iki diye devam edeceğiz. ondan küçük olsun dediğimiz için en son dokuzu yazmış olacağız. sıfırdan dokuza biz burada on tane eleman yakaladık. Yani D, D şıkkındaki kümemizin eleman sayısı on geldi. Sonlu bir kümeyi D şıkkında yakaladığımızı görüyoruz arkadaşlar. E şıkkına da bakalım. X reel sayı demiş ve karesi ondan büyük olsun demiş. Karesi ondan büyük olan yine sonsuz tane reel sayı gelecektir. Yani bu da bize istediğimizi vermez. D şıkkı sonlu küme olarak gelmiştir arkadaşlar. Aritmetik sayı dizilerinde önemli olan nokta ardışık her iki terim arasındaki farkın birbirine eşit olması. Örneğin üç, dört, beş, altı, yedi dediğimizde bunların bir aritmetik sayı dizisi oluşturduğunu söyleyebiliriz. Aralarındaki fark hep bir olarak gelmiştir buradaki sayıların arkadaşlar. Ama üç, beş, yedi, dokuz, on bir dediğimizde de yine beş tane elemanı bulunan bir aritmetik sayı dizisi oluştururuz. Burada da aradaki fark iki olarak gelmiştir. Örneğin üç, altı, dokuz, on iki, on beş dediğimizde de yine burada aritmetik bir sayı dizisi oluşturduğumuzu görmüş oluyoruz. Burada da ortak farkın üç geldiğini söylüyoruz arkadaşlar. O zaman biz burada bu mantıkla düşüneceğiz. Bir A kümesi verilmiş, elemanları birden on ikiye kadar gidiyor. A kümesinin elemanları da kendi içinde aslında e, aralarındaki fark bir olan bir aritmetik sayı dizisi oluşturuyor. Ama mesela ben bu kümenin içinden ikiyi, dördü, altıyı seçsem bu üç elemanla oluşturduğum alt kümede kendi içinde aralarındaki fark iki olan, ardışık terimler arasındaki fark iki olan bir aritmetik sayı dizisi oluşturmuş olur. Buna dikkat edelim. Ya da örneğin e, bir, e, altı, on bir dediğimizde bu üçü de yine aralarındaki fark beş olduğu için e, üç elemanlı bir aritmetik sayı dizisi oluşturmuş olur. Bize diyor ki bu kümenin elemanları kullanılarak elemanları bir aritmetik sayı dizisi oluştura, oluşturabilen beş elemanlı kaç küme oluşturulabilir diyor. Bunu yakalamaya çalışacağız. Öncelikle aradaki farkın bir olduğunu düşünelim. En küçük sayımızdan başladığımızda bir, iki, üç, dört, beşi seçtiğimizde bu bize istediğimizi verecektir. Yani bir, iki, üç, dört, beşin oluşturduğu bu kümenin elemanları bir aritmetik sayı dizisi oluşturmuş olur arkadaşlar. Aradaki fark bir olsun diye düşünüyoruz ya. bir ile başladık, bir, iki, üç, dört, beş diye gittik. O zaman iki ile başlasaydık iki, üç, dört, beş, altı diye gitmiş olurduk. Bu mantıkla düşündüğümüzde en son kaça kadar gelebiliriz? sekize kadar gelebiliriz. üç ile başladık, dört ile başladık. Bunların hepsini yazdığımızı düşünelim. En son sekiz ile yazdığımızda sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki bize yine aralarındaki fark bir olan ardışık, pardon aritmetik sayı dizisini vermiş olacaktır.
En üstte bir ile başladık. iki, üç, dört diye ilerleyip sekize kadar geldiğimiz için burada sekiz tane alt küme yakaladığımızı görüyoruz. Peki aradaki fark bir olmasın da iki olsun diye düşünsek. Yine bir ile başlıyoruz. bir dedik, aradaki fark iki olduğu için üç, beş, yedi ve dokuzu almış olduk arkadaşlar. Bir sonrakinde iki ile başlarız. iki, dört, altı, sekiz, on demiş oluruz. Bir sonrakinde üç ile başlarız. üç, beş, yedi, dokuz, on bir demiş oluruz. Zaten bir sonraki sonuncu olacaktır. En büyük eleman on iki olduğu için dört, altı, sekiz, on, on iki de yine bize istediğimizi verecektir. Burada da aralarındaki fark iki olacak şekilde dört tane alt küme yakaladığımızı görüyoruz. Her biri bize aritmetik sayı dizisi vermiş oluyor. E, iki fark üzerinden de yorum yaptık. Şimdi üç fark üzerinden yorum yapmaya çalışalım. Burada yine en küçük sayımız olan bir ile başladığımızı düşünelim. birden sonra üç ekledik, dört gelecek. üç ekledik yedi, üç ekledik on, üç ekledik. Kaçın geldiğini görüyoruz? on üçün geldiğini görüyoruz. Ama zaten buradaki en büyük eleman kaçtı? on iki idi. Burada bir ile bile başladığımızda biz en büyük değer olarak on üçü yakalıyoruz. Ama on üç bizim kümemizin elemanı değil. bir ile başladığımızda bile o üç farklı, üç farkın kullanıldığı aritmetik sayı dizisini yakalayamadığımız için bundan sonra iki ile başlasak iki, beş, sekiz, on bir, on dört olur. Bize istediğimizi vermez buradaki kümeler. üç farkla herhangi bir e, bizim istediğimiz şartları veren küme yakalayamadık. dört farklı da olmaz, beş farklı da olmaz. Farklar büyüdükçe burada kullanacağımız elemanlar da on ikiyi geçecektir. Ve biz bu durumda A kümesinin alt kümelerini elde edememiş oluruz. Demek ki bunu iptal edeceğiz. Bundan sonra da başka aramamıza gerek olmadığını da belirlemiş olduk. Bu durumda sekiz tane buradan, dört tane de buradan olmak üzere on iki tane e, aritmetik sayı dizisi oluşturabilecek A kümesinin beş elemanlı alt kümelerini yakalamış olduk. Doğru cevabımız da D şıkkı on iki olarak işaretliyoruz arkadaşlar. dört ile tam bölünmek istiyoruz ama üç ile tam bölünmemek istiyoruz. Hem dört ile hem üç ile tam bölünseydik dört ve üçün en küçük ortak katından on iki ile tam bölünmüş olurduk. Ama biz bunu istemiyoruz. O zaman biz bize verilen aralıktaki tam sayılardan dörde tam bölünen ama on iki ile tam bölünmeyenleri yakalamaya ne yapacağız? Çalışacağız arkadaşlar. ondan başlıyoruz. Kaça kadar gidiyoruz? yüz otuza kadar gidiyoruz. E, ondan büyük ama en küçük dördün tam katı olarak on ikinin geleceğini söyleyebiliriz. Daha sonra on altı gelir, sonra yirmi gelir. Bu şekilde devam ettiğimizde yüz otuzdan küçük ama en büyük yüz yirmi sekize kadar geleceğimizi söyleyebiliriz. Şimdi on iki, e, şimdi öncelikle bence şöyle yapalım. E, bunların her biri dördün katı. Burada kaç tane eleman olduğunu bulmaya çalışalım. Aradaki fark hep dört geldiği için son terim yüz yirmi sekiz eksi ilk terim on iki bölü artış miktarı artı bir yapabiliriz. yüz yirmi sekiz eksi on iki bize yüz on altıyı verir. yüz on altı bölü dörtten yirmi dokuz gelir. yirmi dokuz artı bir de bize otuzu verecektir. Bu aralıkta dördün tam katı olan otuz tane tam sayımız var.
Biz on ikinin tam katlarını istemiyoruz, onları çıkartacağız. Yine aynı aralıkta on ikinin tam katı olanları yazalım. on iki gelir, yirmi dört gelir. Bu şekilde devam ettiğimizde yüz yirmiye kadar gelmiş oluruz. Zaten bu on ikinin bir katı, bu da on ikinin on katı olduğu için bir katı, iki katı, üç katı diye on katına kadar gideriz. Yani burada on tane tam sayının olduğunu söylemiş oluruz. Biz bunları istemiyoruz. O zaman otuzdan bu on taneyi çıkartmamız gerekir. Bu bize yirmiyi verecektir. Doğru cevabımız burada B şıkkı olarak gelmiştir arkadaşlar. En büyük değerimizden incelemeye başlayalım. kırk beş sayısını aldığımızda A kümesinde kırk beş dışında kırk beşi tam bölen başka sayı var mı diye bakacağız. on beşi görüyorum, üçü görüyorum. Bunlar kırk beşi tam böleceği için kırk beş bir A A sayısı gelemez. Şu üstte verilmiş ya büyük A küçük A diye A A sayısı diyelim ona. Bu şekilde olmayacaktır. kırk beş, kırk beşi çizmiş oluruz. Hemen otuz üçü inceleyelim. otuz üçü de kendi dışında üç burada bölecektir. Dolayısıyla otuz üç de bir A A sayısı olarak gelemez. Yine yirmi dördü üç böleceği için yirmi dördü de kenara koyarız. yirmi biri de üç böler. on beşi de üç bölmüş olur. altıyı da üç bölmüş olur arkadaşlar. Bunlar A A sayısı olarak gelemez. Kalanlara baktığımızda üç burada kendi dışında başka bir sayıya bölünmeyeceği için üç bir A A sayısı olarak gelecektir. on üç de kendi dışında başka bir sayıya burada bölünmez. on dört de yine kendi dışında başka bir sayıya burada tam bölünmeyecektir. Bu durumda üç, on üç ve on dört buradaki A A sayıları olarak gelir. A A sayılarımız üç, on üç ve on dört olmak üzere üç tanedir. Doğru cevabımız burada C şıkkı gelmiştir. A bir, A iki, A üç bu elemanlarımızı şurada verilen eşitliği kullanarak bir yazmak istiyorum. Bu durumda A bir iki kere bir iki, dört daha altı gelir. A iki iki kere iki dört, dört daha sekiz gelir. Zaten x'in katsayısı iki olduğu için doğrusal bir fonksiyon aslında bu. iki iki artarak gidecektir elemanlar. O zaman buradaki elemanlarımız altı, sekiz, on, on iki diye, e, gelmiş olacaktır. Aynı mantıkla alt tarafta x'in katsayısı bir olduğu için buradaki elemanlar da bir bir artarak ilerler. bir verdiğimizde üçe ulaşırız. iki verdiğimizde dörde, beş, altı diye devam ettiğimizi görüyoruz. A beş kesişim B altı kümesinin eleman sayısını bulmaya çalışacağız. Şimdi A beş dediğinde en son, e, A X'te X'te beş vermiş olacağız. Hemen A beş kümesini oluşturalım. A beş kümesinde, e, X'e bir verdiğimizde altı, iki verdiğimizde sekiz, daha sonra on, on iki, en son beş verdiğimizde de on dört gelmiş olacaktır. B altı kümesinde de X'e en son kaç vermiş olacağız? altı vermiş olacağız. bir verince üç gelmişti. dört, beş, altı, yedi, sekize kadar gittiğimizi görüyoruz. Bu iki kümenin kesişiminde kaç eleman var? Bunu yakalamaya çalışacağız. altı ve sekiz olmak üzere iki elemanın geldiğini görüyoruz ve doğru cevabımızı B şıkkı olarak işaretliyoruz arkadaşlar.
Kümelerimizin her birinde elemanların toplamı otuz yapacak. Bu bizim için önemli. Mesela A kümesine baktığımızda beş ile altının toplamı on bir yapıyor. on biri otuz yapmak için üzerine on dokuz eklememiz gerekir. Bize verilen elemanları kullanacağımız için, yani K kümesinin elemanlarını, zaten bu on dokuzu sadece on artı dokuzla yakalayabileceğimizi söyleyebiliriz. O zaman A kümesindeki diğer iki eleman on ve dokuz gelmeli. Buna dikkat edelim. C kümesine baktığımızda altı ile sekizin toplamı zaten kaç yapmış oluyor? on dört yapmış oluyor. Orada otuza ulaşmak için bunun üzerine on altı eklememiz gerekir. Bize verilen elemanlardan on altıya nasıl ulaşabiliriz? Şimdi C kümesinde altıyı sekizi kullanmışız. Normalde altı ve on diyebilirdik ama altıyı zaten kullanmışız. O zaman tek seçenek dokuz ve yedi olarak gelecektir. Yani C kümesindeki diğer iki eleman da dokuz ve yedi olarak gelmelidir. Aslında A ve C'ye odaklandığımızda dokuzun ortak eleman olarak geldiğini görüyoruz. A ve C'nin ortak elemanlarına baktığımızda şuradaki bölge üzerinden gitmemiz gerekir. Burada zaten bir altı yazılmış. O zaman diğer eleman da dokuz olarak gelmiş olur. C'de bu dokuz ise alttaki yeşil bölgedeki eleman yedi olarak gelmelidir. Çünkü C'nin e, altı ve sekiz dışındaki iki elemanı dokuz ve yedi idi. dokuzu yerleştirdik. Alt tarafa da yedi kalır. E, sarı küme olan A'ya baktığımızda dokuz ve onu yerleştirecektik. dokuzu zaten buraya yerleştirdik. O zaman şu okla gösterdiğim elemanın da kaç geleceğini söyleyebiliriz. on geleceğini söyleyebiliriz. Şimdi B kümesine bir odaklanmak istiyorum. B kümesindeki elemanların toplamı da otuz olmalı. Burada on var, burada altı var, on altı. sekiz daha ne yaptı? yirmi dört. iki tane eleman kaldı. Bunların toplamı da altı olmalı ki yirmi dört altı daha bize kaçı vermiş olsun? otuzu vermiş olsun. altıyı sadece dört ve iki ile elde edebildiğimizi görüyoruz. Demek ki bunlardan biri dört, bir diğeri de iki olarak gelecektir arkadaşlar. B kümesinin yazılmayan elemanlarının çarpımı kaçtır demiş. Bizim sonradan yazdığımız elemanlara baktığımızda B'de onun geldiğini görüyoruz. dördün geldiğini, ikinin geldiğini görüyoruz. O zaman bunların çarpımını bulacağız. on çarpı dört çarpı iki bize sekseni verecektir. Doğru cevabımızın burada E şıkkı seksen olması gerekir. beş maçtan ikisinin sonucunu biliyoruz. bire dört bitmiş, bir diğeri ikiye üç bitmiş. Bunun dışındaki üç maçın skorlarını daha bilip kümelerimizi oluşturacağız. Oradaki sonuçlarımız, skorlarımız X'e Y olsun, A'ya B olsun, bir de C'ye D gelmiş olsun. Ev sahibi takımların attıkları gol sayılarının oluşturduğu kümeyi yazacağız. Burada birin ve ikinin kesinlikle geldiğini görüyoruz. X, A ve C'yi bilmediğimiz için bir ve ikinin yanına hangi değerlerin geleceğini şu anda bilmiyoruz. Misafir takımların attıkları gol sayılarının oluşturduğu kümeye baktığımızda dört ve üç kesinlikle var. Y'yi, B'yi ve D'yi bilmediğimiz için oradan hangi değerlerin geleceğini şu anda bilmiyoruz. Ama önemli bir bilgimiz var. E ve M kümelerinin birleşimi de kesişimi de zaten dört elemanlı geliyormuş.
Bir kere E ve M kümelerinin birleşiminin de kesişiminin de aynı adette eleman sayısının olması demek o iki kümenin birbirine eşit kümeler olması demektir. Yani iki kümenin birleşimi ve kesişimi birbirine eşitse o iki küme birbirine eşittir arkadaşlar. Baktığımızda zaten biz burada E birleşim M'yi yazmak istediğimizde işin içine bir giriyor, iki giriyor, üç giriyor, dört giriyor. dört tane eleman elde etmiş oluyoruz. E birleşim dört elemanlıysa bunlar dışında elemanın bulunmaması gerekir. Kesişimlerin de dört elemanlı olmasını istiyoruz. Ama şu üstte yazdığım durumlara baktığımda E'de bir iki, M'de dört üç var. Şu anda kesişim boş küme. Boş kümeden dört elemana çıkartacaksak alt taraftaki dört ve üçü buraya, üst taraftaki bir ve ikiyi de buraya eklememiz gerekir. İşte E ve M kümeleri birbirlerine eşit kümeler olarak gelmişlerdir. Bu durumda E birleşim M'de, E kesişim M'de yine bu kümelere ne olarak gelecektir? Eşit olarak gelecektir. Birleşim kümesi de kesişim kümesi de E kümesine ve M kümesine eşit olarak gelmiştir arkadaşlar. O zaman şimdi biz şu sol taraftaki değerler bize ev sahiplerinin attıkları golleri, sağ taraftaki değerler de e, misafir takımların attıkları golleri veriyor. Biz burada biri ve ikiyi yazdıktan sonra şu alt taraftaki üç değerde dördü ve üçü kesinlikle kullanmalıyız. Örneğin x yerine dört yazsak, a yerine üç yazmış olsak C de bir, iki, üç, dörtten herhangi biri olabilir. Aynı mantık misafirler için de geçerli. dördü, üçü, biri, ikiyi kesinlikle kullanmalıyız. dört ve üç kullanıldıktan sonra şuraya bir ve iki yazmış olsak D'ye de dört, üç, iki, birden herhangi birini yazmış olacağız. Bize diyor ki beş maç sonunda atılan gol sayısı en az kaçtır diyor. Zaten bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört yerleştirdikten sonra birer tane daha değer yerleştireceğiz. Gol sayısı toplamının az olması için bu C ve D'ye de verebileceğimiz en küçük değerleri vermemiz gerekir. Bunlar da zaten o zaman kaç kaç olarak gelecektir? bire bir olarak gelecektir. Bu kümelerin elemanlarından verebileceğimiz en küçük elemanlar bir olduğu için arkadaşlar. O zaman toplam gol sayısına baktığımızda bir artı iki artı dört artı üç artı birden kaça ulaşmış oluruz? on bire ulaşmış oluruz. Ev sahipleri de on bir gol atmış olur. Aynı on bir misafirlerden de gelecektir. on bir ile on birin toplamı da bize minimum gol sayısı olarak yirmi iki verir. Doğru cevabımızın B şıkkı olması gerekir.